7. sure 10. ayet. Şuradan ayeti alayım. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ. Nitekim sizi yeryüzünde veya size yeryüzünde apostrofu sevmedi imkanlar. Ha, kasem var değil mi? Bir de girişte onu unuttuk. Demin kırık mealde de unuttuk. Vav'a da böyle şey verdik, manası verdik.
Nitekim
Andolsun size yeryüzünde imkanlar verdik. Ve sizin için orada maişetler
var ettik.
var ettik. Nedenli az şükrediyorsunuz. Andolsun size yeryüzünde imkanlar verdik ve sizin için orada maişetler var ettik. Nedenli az şükrediyorsunuz? Evet, ne dersiniz meale bu şekliyle?
Lam harfi var hocam burada peki. Kesinlikle.
O lam kasemin cevabı.
Birlikte düşününler.
Yani artık birlikte düşünüyoruz.
Hocam mekkenler kelimesini hep diğer mealinde farklı anlamda.
İmkanlar derken mekan.
Yerleştirdik gibi mi?
Yani hep aleyhe orada yani emkene ile mekkenlerin farkı bu olabilir mi?
Sanmıyorum ki. Onlar fil ardı dediği için öyle diyorlar. Yani verilen imkan ne? Yerde bir imkan. Dolayısıyla saha demek. Yerleştirme demek. Yani ikisinin birlikte kullanılmasını işte biz sana yer imkanı verdik gibi. Dolayısıyla yer imkanı nedir? Alandır, sahadır. Dolayısıyla iskan gibi anlamışlar, yerleştirmek gibi anlamışlar bunu.
Mekkennâhum fil ardı mâ lem numekkin lekum. En'am suresinde görmüştük değil mi? Birkaç bölüm hocam. İlk sayfası.
Orada da aynı manayı vermişizdir. Yani mekkennâhum fil ardi mâ lem numekkin lehum ve cealnel enhâra tecrî min tahtihim feehleknâhum bizunûbihim.
Ma En'am suresi
Bakalım ayete şimdi yeri neresiydi?
En'am'ın başıydı hocam. 4. ayet.
Mekkennâhum fil ardi.
Orada ben bizim mealde ne yazdık?
Tamam, ona bakalım yine de.
Sanıyorum biz orada imkan demiştik hocam.
En'am suresi 6. ayet.
Tamam.
Gidip bakalım. Bir önceki sure değil mi?
Evet, 6'ya 6'ya şey. 6'ya 6.
6'ya 6. Görmediler mi onlardan önce kaç devri helak ettik? Size imkan vermediğimiz kadar yerde onları imkanlandırmıştık. İmkanlandırmak demişiz. Mekkennâhum fil ardi mâ lem numekkin lekum. Size imkan vermediğimiz kadar yerde onları imkanlandırmıştık. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ fil ardi. Sizi yerde imkanlandırdık. Yani bizim ayete uyarlamaya çalıştım. Burada gitmiş ama size imkan vermediğimiz kadar yerde, burada da yeryüzünde dememişiz, yerde demişiz. Onları imkanlandırmıştık. Ve göğü onların üzerine bolca göndermiş ve nehirleri altlarından akar kılmıştık. Buna rağmen onları günahları sebebiyle helak ettik. Ve onlardan sonra başkalarını bir devir olarak inşa ettik. وَاَنْشَأْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ.
Kal.
Bu ayette evet, burada imkanlandırmak, yani imkan vermek. İki kez geçiyor aynı kelime ayette. Birinde imkan vermek, diğerinde imkanlandırmak demişiz. Burada da fil ardı var üstelik. Yani burada da yerleştirdik desen bu sefer gitmiyor, bakın aynı kullanım. Dolayısıyla isabet ettiğimizi düşünüyorum. Şuna bir şey koyalım, şapka.
Arapçada da kullanıyorlar güncel mekan, mekan diye. Belki biz de öyle anladık hocam. Mekan güncel Arapçada da kullanılıyor.
Mekan edindirmek değil mi hocam? Direkt karşılığı. Mekan edindirmek.
Mekan.
Yani oraya doğru bir anlam oluşmuş. Yani mekan kelimesinin çıkışına bakarsanız. Ama özü itibariyle bununla sınırlı mı? Değil. Bakın demin okuduğumuz ayette hiç de mekan meselesi değil. Mekkennâhum fil ardi mâ lem numakkin lekum diyor.
Orada öyleydi hocam. Onları öyle bir mekanlara koyduk ki o mekanlar hala sizde yok yani.
Diyor, aynı yeryüzündeyiz.
Hayır, bir yer olarak belki saray ya da işte kayalara uydular ya hani kayalara
İşte o yani yine sadece sahadan ibaret değil, saha artı donanım gibi oluyor yani. İmkanlar oluyor.
Hocam Hazreti Adem'e Cenab-ı Hak kulna ya Adem uskun ente ve zevcukel cennet.
O iskan oluyor, o iskan.
İskan. <clears throat> Acaba buradaki cennetin bir parçasını kastettiği için mi iskan diyor?
mesken.
Yani imkan demiyor mesela. Mekan manasında değil. İskan. Türkçe'de de iman, iskan diye
Yani bir şey bunu böyle söylüyor, acaba şundan mı dediğimiz yere o kadar çok şey koyabiliriz ki ve bilmediğimiz bir sürü şey de olabilir.
Ama şeydeki bir ayet var.
Cenab-ı Hak seni cennete iskan ediyorum diyor.
Mesakûne terdavna.
Uskun ente ve zevcukel cenne. Sen ve eşin cennete iskan et diyor. Bize de ayette diyor وَسَكَنْتُمْ ف۪ي مَسَاكِنِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Yeryüzü içinde kullanıyor.
Ve mesakûne terdavna mı?
Siz ne dedim?
Terdavna.
وَسَكَنْتُمْ ف۪ي مَسَاكِنِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Kendilerine zulmetmiş kimselerin meskenlerinde siz iskan oldunuz. Aynı Adem'inkiyle aynı. Yani şeyde olur da yeryüzünde olmaz gibi bir şey yok.
Yemşune fî mesâkinihim var.
Orada da var, evet. Yemişûne fî mesâkin.
Bir de ve mesâkûne terdevnâhe ayeti.
Onların meskenleri. Ehabbe ileykum. Yani yeryüzünde de kullanılıyor mesken, mesakin kavramı. Başka bir mülahaza var mı ayetle ilgili? Peki son kez okuyayım yine. Andolsun size yeryüzünde, yerde diyelim madem önceki ayette de yer demişiz. Yani yerde böyle andolsun size yerde imkanlar verdik.
Özel.
İmkanlandırdık. İmkanlar verdik ve sizin için orada maişetler var ettik. Nedenle az şükrediyorsunuz?
Verdik yerini imkanlandırdık.
Hocam yeryüzü daha mı iyi duruyor?
Yeryüzü daha mı iyi duruyor?
Evet.
Peki. Ne oldu? Türkçe'ye mi geçmişiz?
Bir türlü Türkçeyi göremedik klavye. Yer yüzünde. Andolsun size yeryüzünde imkanlar verdik. Ve sizin için orada maişetler var ettik. Nedenle az şükrediyorsunuz. Evet. Peki renklendirelim.
Size de yeryüzünü değiştirsek,
Nasıl?
size de yeryüzünde kelimelerini yer değiştirsek daha iyi.
Andolsun yeryüzünde size böyle mi imkanlar verdik? Peki ve sizin için orada maişetler var ettik. Nedenle az şükrediyorsunuz? Tamam.
Y harfi bilerek mi büyük yaptınız hocam?
Hangi y'yi?
Evet hocam, bilerek yeryüzü.
Yeryüzü.
Yeryüzünün y'sini.
He,
Ha. Evet.
Özel isim.
Yani özel isim olsun yer. Ama artık yeryüzü yazınca da gerek yok sanki y'yi büyük yapmaya.
ama yer deyince de şeyle karışmasın. Hani sizin yer.
Sadece yer demeyeceğiz ama.
Ha, yeryüzü.
Yeryüzü diyeceğiz. O zaman büyük yapmaya gerek kalmıyor. Evet.
Kırık mealin başını da değiştirelim demiştiniz.
Hangisinin?
Kasem koymadık dedik ya.
Kasem koymadık.
Ama orada nitekim koyduk. Orada farklı oldu.
Evet, orada
Vava şey verdik.
Hocam nedenli deyince biraz yumuşak geliyor sanki kulağa.
açıksa. Nasıl?
Nedeni değil de ne kadar az şükrediyorsunuz gibi.
Peki öyle diyelim.
Yani sanki biraz
Ne kadar az şükrediyorsunuz. Tamam.
sistem
He?
Bir tane daha fazla olur mu? O kadar da az.